Yakup abi senin tost meslek değil mi ya? Çiğ köfte ne alaka?
Ara sıra da çiğ köfte de yapıyoruz abi.
Nerelisin?
Ben e, Urfalıyım.
Şey peki çiğ köfte Adıyaman'ın mı Urfa'nın mı?
Urfalıyım.
Bir saniye, burasını ben çok merak ediyordum. Bu, bu, bu burası benim için çok önemli. Bir saniye.
Tabii.
Buyurun.
Nasıl yani?
Evet, şöyle.
Ay bismillah.
Evet arkadaşlar.
Abi
Gerçekten
biraz değişik bir açış tarzı.
şöyle. Abi oldu biraz ama ne yapalım?
Adıyaman yöresine ait bir şey oldu.
Olacak biraz. Evet, evet, evet.
Geliyor.
İhale bize kaldı tabii ki.
Şöyle alayım.
Sana kal.
Arkadaşlar. Kase var mı abi?
Ha?
Hey, heyecan.
Aslında bir dakika, bir dakika.
Ne?
Kasaya gerek yok. Şöyle yapalım abi.
Nasıl yapacaksın abi?
Şöyle. Kasaya gerek yok.
Gaz, Abi bak pratik çözüm adama ben bayılırım.
Tabii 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 tabii.
Pratik çözüm, pratik çözüm.
Şöyle. Evet, evet, evet. Bu şekil. Gerçekten bu şekil.
Ah.
Evet.